Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir YouTube eğitim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da on ayda iki milyon T L'nin üzerinde para kazanmış bir kanalı göstereceğiz. Ayda da yaklaşık dokuz on bin dolar kazanıyor bu kanal. Hep beraber hem istatistikleri inceleyeceğiz hem de kanalı sizlere göstereceğim. Şimdi çok fazla lafı uzatmayacağım. Hemen videoyu hızlı hızlı başlayayım çünkü biraz uzun sürecek video. Çok da uzun sürmesini istemiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu kanalı öncelikle nereden bulduğumuzu söyleyeyim. Bu kanalı bizim eğitimlerimize verdiğim bir taktikle bulduk ve istatistiklerini de o şekilde çıkarttık. Aynı zamanda kanal da burada. Şimdi arkadaşlar kanalımız yaklaşık on ayda altmış yedi bin dolar, yani iki milyon T L'nin üzerinde para kazanmış. Hatta iki milyon iki yüz bin T L falan yapıyor. Yaklaşık on dört milyon izlenmiş ve elli dört bin sekiz yüzde abone kazanmış. Hemen diğer istatistiğimize bakalım. Son iki gündeki istatistikleri de burada. Son iki günde de yetmiş üç bin izlenmiş kanal ve yine burada da abone sayısını görebiliyorsunuz. Diğer bir istatistiğinde de aylık bize verileri gösteriyor. Burada Nisan ayında dokuz bin dört yüz dolar kazanmış, Mart'ta altı bin yedi yüz dolar kazanmış, Şubat'ta dört bin yüz dolar kazanmış, Ocak'ta üç bin dokuz yüz dolar kazanmış, Aralık'ta dokuz bin sekiz yüz dolar kazanmış. Şu düşüşün nedenini zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Genelde Kasım Aralık aylarında reklam gelirleri çok yüksek olur ve Ocak'ta düşerler. Böyle bir düşüşe maruz kalmış arkadaş ve biraz da kanalı da aslında izlenmemişti diyebiliriz burada. Hem kanalın izlenmesinin üçte bir oranında düşüş olmuş hem de gelirlerinde büyük bir düşüş olmuş buradaki reklam politikalarından dolayı. Şimdi de yine aynı bantları bulmuş. Yani aylık yaklaşık bu kanal üç yüz bin T L'den fazla kazanıyor diyebiliriz. Devam edelim. Kitlesine bakıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya ve Almanya. İsteyebileceğimiz en iyi kitle diyebiliriz aslında bu kitle içinde. Hemen bir diğer istatistiğe bakalım. Burada da yaş istatistikleri ve kadın mı erkek mi onu gösteriyor. Bu çok önemli değil bizim için. Aslında şöyle önemli. altmış beş yaş üstü ne kadar fazla kanalda olursa, hatta şu aralık ne kadar fazla olursa e, kanal için bence o kadar iyi. Çünkü şu kitle genelde sadık kitle oluyorlar. Yani önlerine videomuz düştüğünde izliyorlar arkadaşlar. Onun için güzel bir kitledir. Benim de sevdiğim bir kitle. Burada da son bir ayda kazandığı paranın gelir istatistiği var arkadaşlar. Zaten görebiliyorsunuz. Bir ayda, son bir ayda bakın şuradan on beş April'dan on beş Mayıs'a kadar alınmış bir istatistik bu. Yani on beş Nisan'dan on beş Mayıs'a kadar bir nokta dört milyon izlenmiş bir ayda, on bin dolar kazanmış son ay, sekiz bin beş yüz abonesi gelmiş son bir ayda vesaire vesaire. Buraya okuyabilirsiniz. Şimdi bu kanal hangi kanal? Bu kanal bu kanal arkadaşlar. Ahmet bu kanalın bu kanal olduğunu nereden çıkardın diyecek olursanız da size şöyle söyleyebilirim. Şuradaki abone sayısına bakın. Abone sayısı bugün yirmi Mayıs. Bu kanalın istatistikleri on beş Mayıs'ta çekildi. Şimdi on beş Mayıs şurası on iki, on üç, on dört, on beş. Aynen. on beş Mayıs'taki toplam abone sayısı elli dört bin sekiz yüz. Burada da gördüğünüz üzere elli altı bin üç yüz. Yani yaklaşık iki bin abone daha kazanmış. bin beş yüz abone daha kazanmış bu kanal. Şimdi gelelim kanala. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Trajik hikayeler anlatıyor kanalda. Mesela şöyle Türkçe çevirdiğimiz zaman başlıkları görebilirsiniz. Stevie Ray Vaughan'ın korkunç son dakikaları, işte bunun korkunç son dakikaları, Paul Walker'ın korkunç son dakikaları diye böyle garip ölen ünlüler hakkında videolar yapıyor. Bunlar da bayağı yüksek yüksek izleniyor. Bu kanal bizim ne işimize yarayacak? Öncelikle E, iki tane işinize yarayabilir. Birincisi düşünce olarak, ikincisi direkt yapım aşamasında işinize yarayabilir. Bunu çok iyi yapan arkadaşlar zaten buradan çok yüksek paralar kazanacaktır ben videoyu gösterdikten sonra. Şimdi burada adam yaklaşık kırk dört tane video atmış. Yani kırk dört ayrı ünlüyü yapmış. Biz burada yüzlerce bu şekilde hikaye bulabiliriz ve bu hikayeleri anlatabiliriz. Kendimize bu şekilde kanallar açabiliriz. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, çok basit değil mi? Yani tragic story. Adam düşünüyor. Diyor ki ha bak böyle bir şeyler vardı. Ben gideyim bunlarla ilgili araştırma yapayım. YouTube kanalı açayım. Pat, YouTube kanalı izleniyor. Yani orijinal bir fikir buluyor. Belki de başkasından da almış olabilir. Siz ne yapacaksınız? Ya kendinize orijinal bir fikir bulacaksınız bu kanala bakarak ya da direkt bu kanalı taklit etmeye çalışacaksınız. Nasıl taklit edeceksiniz? Kanalın direkt videolarını alıp yaparak değil. Siz kendiniz konu bulup yaparak. Bu da aslında çok zor değil. Hani herkes böyle gözünde büyütüyor bunu. Ama yapay zeka araçlarını kullanarak, bakın bunu benden duymanız şaşırtabilir. Yapay zeka araçlarını kullanarak kendiniz de içeriye bir şey katarak böyle bir kanal oluşturabilirsiniz. Peki Ahmet, sen diyordun ki yapay zeka araçlarını kullanmayın falan. Ben şuna karşıyım arkadaşlar. Tamamen bir kanalın yapay zeka ile yapılmasına karşıyım. Mesela videolar görüyordum ben YouTube'da. İşte iki yüz bin izlenen falan videolar var böyle. Adam geliyor direkt yapay zekaya metni yazdırıyor. Ondan sonrasında alıyor bunu Eleven Labs'e atıyor. Eleven Labs'e seslendiriyor. Ondan sonrasında CapCut'a atıyor. Arkasına edit yapıyor. Bu kanal zaten hiç kurtuluş şansı yok. Böyle bir kanal yapılmaz. Tamam mı? Ben size ondan bahsetmiyorum. Ben size yapay zekayı doğru kullanarak doğru içerik üretmekten bahsediyorum ki yapay zeka bizim içerik üretimimizi de çok hızlandırdı. Yani hem editörlerim hem metin yazarlarım yapay zekayı sıkça kullanıyorlar. Ki ben burada hiçbir şekilde ya kardeşim sen niye yapay zeka kullanarak bu metne yardımcı oldurttun falan demiyorum. Direkt adam geliyor, metni yazıyor. Bakıyorum bazı yerlerinde yapay zeka kullanmış. Onları söylüyor zaten bana, bak şuralarda yapay zeka kullandım ama böyle böyle oldu falan diye, işte bunu böyle yazdım, şunu şöyle yazdım diye. Orada okeyiz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Kanallarımızda da bir sıkıntı olmuyor zaten böyle bir durumda. Ama kalkıp da direkt yapay zeka yaparsanız kesinlikle sıkıntı olur. Şimdi bu içeriği bir kişi kaç günde üretebilir? Bence ortalama seviyede edit bilen biri vesaire iki günde çok rahat bir şekilde bir içerik çıkarabilir burada. Günde beş altı saatini ayırarak çok rahat bir şekilde. Şimdi bu tarz fikirleri, yani kanalı açtık Ahmet, işte profili yaptık, S E O'sunu yaptık, ondan sonrasında her şeyini hazırladık. Buradaki konu fikirlerini nasıl bulacağız? Bu çok basit. Hemen ChatGPT'ye geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonrasında burada bir tane DeepL açalım. Video uzamasın diye ben bunu arka planda yapıp geldim hemen. Ne yazmışım buraya DeepL'e? Merhabalar, trajik hikayeler anlattım bir YouTube kanalı açacağım. Ancak bu kanal için içerik tavsiyeleri vermeni istiyorum. Kanalımın eski videolarının başlıklarını sana atıyorum. Bu doğrultuda hikayeler verirsen sevinirim. Aldım. Bu kanaldaki birkaç başlığı buraya kopyaladım, yapıştırdım. Niye? ChatGPT bu kanalın başlıkları hakkında bilgi sahibi olsun, bize de aynı doğrultuda başlıklar versin diye. Bunun İngilizcesini aldım, kopyaladım. Neden İngilizce yapıyorsun diye soranlar olursa bence İngilizce'de çok daha iyi çalışıyor yapay zekalar. Onun için ben İngilizce kullanıyorum genelde. Türkçe kullanan arkadaşlarım da var bu arada. Onların da görüşlerine saygı duyuyorum. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır sonuçta. Ben böyle yemeyi seviyorum. Geldim, yapıştırdım buraya. Yapıştırdım ve gönderdim. Bakın burada yazdı bir sürü. Siz isterseniz burada ben dört tane başlık yapıştırdım. Siz isterseniz kırk dört başlığı da yapıştırıp o adamın hiçbir şekilde videolarının metinlerini almamış olursunuz. Bakın burada yazıyor. yedi tane yazdı mesela. Şöyle yazayım. on tane daha versin bize. Bitmez arkadaşlar. Burada fikir bitmez.
Bakın on tane daha verdi. Ünlülerle alakalı. Evet, on tane daha verdi. on yedi tane fikir yaptı. İsterseniz yüz tane fikir de alabilirsiniz bu şekilde. Yardım alarak ChatGPT'den. Şu yöntemin uygulanacağı kanallar vardır. Uygulanmayacağı kanallar vardır. Kesinlikle Ahmet direkt bunu yapmış, işte biz de böyle yapalım diye bir şeye girmeyin. Bazı kanallarda bu tarz taktikler işe yaramaz. Bazı kanallarda direkt yaratıcı olarak kendiniz de bulmanız gerekebilir. Yani biz her kanalımızda böyle bir taktik uygulamıyoruz. Bunu da bilin istiyorum. Şimdi tekrardan geldik kanalımıza. Konu fikirlerini bulduk arkadaşlar. Ondan sonrasında metin yazma, seslendirme ve video yapma kısımları var. Şimdi bu kısımların üçü de çok önemli. Yani metni hem algoritmada yakalanmayacak şekilde yapacaksın, hem kolay bir şekilde yazacaksın, hızlı yazacaksın, hem de izleyicinin seveceği tarzda yazacaksın. Bu üçünü birleştirmek gerçekten zordur. Yani bunu gözünüzde büyütmeyin. Şu an buraya attığım video ile beraber yine eğitime de bir video atacağım. Orada da bu tarz videoların metinlerinin nasıl yazılması gerektiğini anlatacağım. Bununla ilgili bir videom vardı içeride ama daha kapsamlısını bugün yükleyeceğim arkadaşlar. Bu video ile beraber eğitime de yüklenmiş olur. Burada da eğitim alan arkadaşlara duyurmuş olayım bunu. Bir de e, videosunu izleyelim kanalın. Şöyle bir videosunu açalım.
In the soulful realm of blues, Stevie Ray Vaughan's guitar spoke volumes.
Bakalım nasıl yapmışlar.
A virtuoso who painted musical landscapes with every note, he seemed invincible on stage.
Ses yapay zeka.
Yet,
Zaten şurada da yapay zeka olduğunu belli etmiş, bir yerde duraksadı. Çok anlaşılır bir şekilde.
on a tragic night, the music world would lose one of its greatest. Join us as we journey through the remarkable musical journey behind his stage is playing.
Yani ortalama editler yapmış. Gördüğünüz gibi bakın genelde ünlünün geçmiş fotoğraflarını falan göstermiş böyle. Bakın hiçbir şekilde üstüne ekstra böyle çok güzel diyeceğimiz bir edit yok.
In the early hours of August twenty-second,
Burada Windows X P'nin <laughs> şeyini göstermiş falan. Yani baktığınız zaman öyle çok acayip bir edit yapılmamış. Sadece eski haberlerden derleyip bir şeyler bulmuş. Onları da içeriye entegre etmiş diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman yine disclaimer yazmış uyarı için. Şurada bir tane S E O bazlı bir açıklama kullanmış. Ondan sonrasında da ufak tefek kanal S E O'su yapmış. Yani burada kanal S E O'sunu falan doğru yaparak bu adamın da önüne geçebilirsiniz. Bu arada bu adamdan çok daha fazla izlenebilirsiniz. Yani ben bu tarz kanalları genelde severim. Çünkü şöyle hatalar gördükçe onlardan çok daha iyi videolar yapabileceğim ve aynı zamanda onların çok daha önüne geçebileceğimi anlarım zaten. Yani ondan dolayı da bu kanal özellikle taklit edilmek adına güzel bir kanal. En azından ilham alabilirsiniz. Taklit etmek demeyelim. İlham alınmak adına bakalım. Playlistleri var, çok güzel. Community, community'yi düzgün kullanmıyor. Yani siz community'yi biraz daha aktif kullanırsınız. Bir de son olarak son zamanlarda hocam eğitim nasıl alacağız, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye sorular geliyor. Hemen bunu da anlatmış olayım. Hem reklam babında olsun böyle videonun sonuna doğru. Hem de eğitim almak isteyen arkadaşlara yardımcı olmuş olalım. Bu videoyu izlediğiniz kanalın kanal sayfasına geldikten sonra hemen burada iki bağlantı daha diyor. Burada Superpeer bağlantısını görebilirsiniz ve aşağıda da Discord kanalımız var. Discord'umuzda katılırsanız e, seviniriz arkadaşlar. Şu anda herkese açık bir şekilde Discord kanallarımız faaliyetlerini sürdürüyorlar. Eğitim setine tıkladıktan sonra şurada Superpeer linkine tıkladıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada üç tane seçenek var. Kanal danışmanlığı, birebir görüşme ve YouTube eğitim seti diye. YouTube eğitim setinden şimdi rezervasyon yap dediğinizde size burada bir tarih seçtiriyor. Mesela yirmisi diyelim.
yirmi çift sıfır diyelim, onayla diyelim. Buradan da işte isim, soyisim, telefon numarası falan, ondan sonrasında da sizi ödeme, e, ekranına yönlendiriyor. Bu şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz eğitim seti için. Daha önce de bahsettiğim gibi şu tarz kanalların istatistiklerini nasıl görebileceğinizi ve aynı zamanda bu tarz kanalları nasıl kolay bir şekilde bulabileceğinizi gösterdiğim bir videom var eğitim setinin içerisinde. Bunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.